Giresun'a, Çamoluk'a bir kez daha gideceğiz. Çamoluk ilçesine ait lezzetlerden biri de hiç şüphesiz Çamoluk fasulyesi. 2018 yılında tescillenen kuru fasulyenin lezzetini açığa çıkarmada pişirmek de ustalık istiyor. Tadına doyum olmayan Çamoluk fasulyesini pişirmenin püf noktasını da ustasından öğrendik. Gelin birlikte izleyelim.
Yaklaşık bir saat pişti, tadına doyum olmadı. Çamoluk fasulyesi diğer fasulyeleri bir kez daha geride bıraktı.
Fasulyeyi yiyen, tadına varan zaten bundan vazgeçemez.
2018 yılında tescillendi, tadına ise hala doyum olmadı. Giresun'un en meşhur lezzetlerinden Çamoluk fasulyesi yine damaklarda iz bıraktı.
En son coğrafi işaret tescili alınan fasulye Çamoluk kuru fasulyesidir.
Meşhur Çamoluk fasulyesinin yapılışında bakın ustalar nelere dikkat ediyor.
Haşlayacağız bunu. Çıkan köpüğünü alacağız. Mideye rahatsızlık vermesin diye gazını almış olacağız bu şekilde. Ondan sonra suyunu süzüp sosunu yaptıktan sonra yine fasulyeyi kaynatıp fırında şey yapacağız. Fırında güveçte yapacağız bunu.
Bölge halkının iddiasına göre Türkiye'nin en iyi fasulyesi şu anda pişti ve dağıtıma hazır halde. Hatta iddiaya göre yurt dışından, özellikle de Japonya'dan bazı kişiler sadece bu fasulyeyi araştırmak için dahi bu noktaya geldiği söyleniyor.
Japon mühendisler geldi. Yani isim olarak hatırlamıyoruz ama burada 2-3 yıl görev yaptılar.
Ne yaptılar burada?
İşte tohum toprağla alakalı analizleri yapıldı. Fasulyenin tadıyla, pişmesiyle ilgili. Bunun en büyük özelliği de çok çabuk pişiyor yani. Tüpten tasarruf.
Elbette bölge halkının bir iddiası da var.
Çamoluklar olarak iddialıyız. Türkiye'nin en güzel fasulyesi bu diyoruz yani.